Deri materyali eklememiz gereken diğer bir nesne de burada ofis koltuğu. Üst plana geçtiğimizde bunu daha net olarak göreceğiz. Bu arada G tuşuna basarak gridleri kapatalım. Görmüş olduğunuz şu koltuk beyaz deri ile kaplanacak. Sağ tıklayıp Hide Unselected diyorum. Ekranda sadece bu kalsın. Bu nesne de tabi yine grup halinde. Bunun üst kısmı beyaz deri ile kaplanacak. Yalnız görmüş olduğunuz gibi biraz burada yüzey daha düşük poligonlu bir modelleme tekniğiyle modelledik. Hatırlarsanız ben bunu modellerken. Bu nedenle buna biraz bir miktar yüzey sayısını arttıralım. Özellikle modifier olarak Turbo Smooth'u uygulayalım ki detayları daha iyi çıksın. Ardından buna materyali oluşturup atayacağız. Materyal editörü M tuşuna basarak açalım. Bu turuncu materyali sağ tıklayıp bir kopyasını bu şekilde sürükleyip bırakarak alabiliriz. Buna da beyaz deri diyelim. Beyaz deri. Bu turuncu, bu beyaz. Beyaz derinin rengini doğal olarak beyaz yapalım. Ardından üstüne çift tıklayalım. Bakın bu beyaz renkte. Yani bu işin en pratik yolu bu şekilde. Herhangi bir materyalin üstünde değişiklik yapacaksanız bunu sola tıklayıp şu şekilde sürükleyerek yandaki slota veyahut da başka bir slota bırakarak yapabilirsiniz. Ya da bunun üstüne diyelim ki bu slotu standart boş bir slot olarak değerlendirmek istiyorsanız boş bir slottaki materyali bunun üstüne sürükleyip o şekilde de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun dediğim gibi rengini açık yaptık. Şu şekilde beyaz yaptık. Ardından bunun üstüne uygulayalım. Bunun için Assign Material to Selection diyorduk hatırlarsanız. Sonra bunun üstüne bir de UV Map modifiyeri uygulayalım. Giydirme şeklini box yapalım. Şu şekilde kalsın. Ardından bunu bir ön izlemesini görmek adına burada. Bu arada arkadaşlar burada Materials üzerinde görmek istesek eğer bunu buradaki çizim alanı ve sahne penceresi üzerinde görmüş olduğunuz butonlar üzerinde gelmek suretiyle Materials'a geliyorum ve Materials with Map diyebiliriz. Yani burada bu üzerindeki etkiyi görebilmek adına Şu şekilde görebiliriz. Ancak tabi burada ışıklar da eksik olduğu için biraz açıkçası bu etkiyi tam göremiyoruz. Şu anda asıl etkiyi görebileceğimiz yer burada aslında High Quality. High Quality'ye bastığımızda sistemdeki ekran kartının vereceği bize imkanlar dahilinde ekranda bu özelliği ışıklarla beraber gösterebiliriz. Ben şu anda standartı seçiyorum. Ama en detaylı buradaki materyalin etkisini görebilmek için render'a ihtiyacımız var. Bunu da burada render butonuna tıklayarak gerçekleştiriyoruz. Hatırlayacağınız gibi burada render seçeneğini Region Render olarak değiştirmiştik. Onun üstüne tıklayınca pasif hale geldi. Tekrar bir render alalım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bir güneş ışığının etkisi var. Çünkü sahnedeki bütün nesneleri gizledik. Sadece sahnede ne kaldı? Bu nesnem kalmıştı. Bu şekilde deriyi uyguluyoruz. Şu anda tabi detayları pek göremiyoruz. Sanki bir miktar UV map'te bunu düzeltmemiz gerekiyor gibi. Stop diyelim. Bu UV map'i bir yukarı alalım. Ardından şu şekilde render alalım. Ve bir de UV map modifier'ini burada değerlerini arttıralım. Tekrar. Bu arada şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Material'dayken eklediğiniz map'lerin etkisini görebilmek için buradaki map haritalarını aktif etmek gerekiyor. Map haritalarını aktif etmediğimiz zaman sıkıntı oluşabiliyor. Bakın şu şekilde şu anda üzerinde aktif ettik. Evet. Şöyle yapalım bir de. Tekrar açalım. Evet. Şimdi bakın bu slotu aktif ediyorum. Artık uyguladığımız materyali ekranda onun üstünde görme imkanımız olacak. Tekrar bir deneyelim. Yani bunu biraz son render aşamasında detayları daha net görebilmek adına bakacağız. Ama sonuç olarak materyalimizi tanımlayıp bunun üstüne uyguladık. İsterseniz bir de diğer kameradan bakalım. Sağ tıklayıp Unhide All diyorum. Buradan şöyle kameranı biraz zoom yaparak bakalım. Çünkü kameradan bakmak her zaman daha avantajlı. Şöyle render alıyorum.
Expose ayarları yapıldığı için artık bu problemi yaşamayız burada. Şöyle bir bakalım. Deri materyalimiz nasıl görünüyor? Fena durmuyor. Sanki biraz ölçeklemesi bunun daha da çok sık olmuş gibi. Yani o 100-100 değeri yerine sanki 50-50 değeri daha iyi olacak gibi. Ona bakacağız bir de. Stop diyorum. Tekrar materyali kontrol edelim. Materyali büyüttüğümüzde bu şekilde doğrudur. Materyalin kendisine nesneye uyguladık. Ardından UV map uyguladık ve bunu buradaki değerlerini 50-50 gibi yapalım. Render region'dan şöyle ufak bir alanı render alalım. Render'ın hızlı gerçekleşmesi adına. Yani şu anda 200 gibi bir değer girdiğimizde UV map'te sonucu bu şekilde biraz daha büyükçe görünüyor. Ama burada ideal değer sanırım 130 civarı tam istediğimiz orana denk gelecektir. 130 yapıp da render aldığımızda buradaki doku daha belirgin hale gelecektir. Bakın burada doku hem daha orantılı olacaktır. Dolayısıyla hem bir deri dokusu hissedeceğiz hem de bir parlaklık algılayacağız. Kenarlardan da zaten fark ediyorsunuzdur. Render'ı hızlı şey yaptıkça, tamamlandıkça bunu fark edeceksiniz. Bakın kenarlarda deri dokusunu, deri desenini şu anda gözlemliyoruz. Stop diyorum. Böylece beyaz, buradaki beyaz mermer deriyi tanımlamış olduk bu şekilde ve nesneye uyguladık.